Yine yayın yapma hakkınız e, sabit. Aynı zamanda sizin bu söylediklerinizle ilgili gazeteciler, televizyoncular, herkes bağlanabilir veya sizi herkes programına istediklerini sormak üzere konuk alabilir.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Ya tabii ki canım, benim hiçbirisinden
Siz konuşuyorsunuz, karar, hayır biz karar vermiyoruz.
bakın ben diyorum ki ya gazeteciler tek başına da gelmesin.
İstediğiniz
O her gün televizyonlarda e, böyle çığırtkanlık yapanlar var ya, milyon dolarlık bunların avukatları, onları da alsın gelsinler. Yani biz bunu mahkemede de söyledik. Yani mahkemeye çıktığımızda da bizim bir tane arkadaşımız kalktı, bir komiser arkadaşımız. Dedi ki ya e, sadece siz gelmeyin. Yani dediler ki ya buraya işte tüm takımın gelmesi lazım falan. Bizim arkadaş dedi ki ya birinci lig takımları, ikinci lig takımları, üçüncü lig, amatör kümeler hepsini toplayın gelin. Herkes nasıl şike olduğunu dinlesin. Anlatacağız burada. Yani biz bunu mahkemede de söyledik. Hala da söylüyorum. En son bir tane işte bunların e, paralı şeyi, şaklabanı var bir tane. Gazeteciyim diye geziyor ortalıkta. Ahmet Ercanlar. O tweet atmış. Delikanlıysa benim karşıma çıksın diye. Yazdım. Buyurun dedim, yapalım yayın dedim. Ondan sonra direkt geri vites. E, Türkiye'ye geldi öyle yapalım. Yani kusura bakma, biz delikanlıyız ama aptal değiliz. <laughs> Ben hakkımda yakalama kararı çıktıktan sonra ben gittim emniyete kendim teslim oldum. Tamam mı? Ve ondan sonra hiçbir suç işlemediğim halde sizin köpekliğinizi yapan hakimler tarafından ben üç yıl cezaevinde kaldım. Tamam mı? Kusura bakmayın, ben delikanlılığımı yaptım. Bu saatten sonra aptallık yapamam. Yani bir daha, bir daha geleceğim ben, bir daha geleceğim ben.
bir yere tabi, tabi
E, Türkiye'de bir daha gireceğim üç yüz altmış sekiz yıl hapis cezasıyla mahkemeye. Tamam mı? Yani böyle şey bir şey olabilir mi ya? Bu kadar hani olayı çarpıtma. O kadar delikanlıysan benim karşıma çık diyordum. E, buyur dedim, yapalım yayın dedim. Ondan sonra kek pek. Türkiye'ye gel öyle yapalım. E sen buraya gel, gazeteci mi gider yapar? Röportaj yapacak adam mı gider yanına? Ya.
Artık herhangi bir yerden bir yere gitmeye gerek yok. Gerçekleri, doğruları herkesin önünde konuşmak çok basit. İşte ben, siz nerede yaşıyorsunuz?
İşte buyurun.
Avrupa'dasınız. Ben Amerika'dayım.
Hı hı.
Kendisi Türkiye'de, herkes her yere istediği gibi bağlanıp e, kamuoyu anlatabilir.
Evet, buyurun yapıyoruz.
Şimdi onlar şeyi kullanıyorlar, o gücü kullanıyorlar. Bir gücün arkasına saklanıyorlar Türkiye'de. İşte basın toplantısındaki ifadenin bir başkasını o, o da yapmış size.